Operatör.
Dinlemedeyim Atmaca.
Kötü komşu operasyonunda Nedim ve İlay Kod adlı ajanlar etkisiz hale getirildi. Kambur'un yardım aldığını düşünüyorum.
Hemen araştırıyorum.
İlana. İlana kardeşim. Uyan. Uyan bebeğim. İlana. Kardelenim. Sevgili. Siz kimsiniz? Uyan. İlana. Sevgili. İlana'yı da alın. İlana'yı bırakmayın. İlana'mı bırakmayın. Bırak İlana.
Cam dışarıdan darbeyle kırılmış. Kilit müdahale sonucu açılmış. Şirketin Almanya'daki bağlantılarının Kambur'u kaçırmış olabileceğini düşünüyorum. Hemen bir uç bulmalıyız operatör.
Anlaşıldı. Bölgeye yönelik hızlı bir tarama yapacağız. Mobese ve uydu görüntüsü arşivine bakmak gerekiyor. 2 dakikaya elinizde olur.
Anlaşıldı.
Efendim dediğiniz gibi. İlina'yı bıraktık. Kambur'u aldık.
Gerekli teması sağlayın. Kargo uçağı hazır. Kuzey Irak'a getireceğiz Kambur'u.
Anlaşıldı efendim.
Ömer Atmaca ile bir temas sağlayabildiniz mi?
Hayır, olmadı.
Kambur'a onu kimin kurtardığını şimdilik söylemeyin. Şirketten sakın bahsetmeyin.
Peki efendim.
Neresi burası? Ne oldu? Neredeyim? İlana.
Hayır, bu kalmalı.
İlana nerede? Kardelenim nerede? Almadınız mı? İlanam nerede? Nerede? İlana'yı almadınız mı? Neden almadınız lan onu?
Emir öyleydi. Ölmüştü zaten.
Bırak lan. Beni bırakıp onu alacaksınız. Kim verdi lan o emri? Kim verdi? İlana verdi. Evet. Kim verdi? İlana.
Bu saldırının oluşturacağı tedirginliği bertaraf etmek en çok bize, Türkiye ve Azerbaycan'a düşüyor.
Kesinlikle. Türk Devletler Birliği'ne her zaman öncülük etmeliyiz.
Birliğimizin enerji yolu Bakü'den Mersin'e, oradan da Kıbrıs'a uzanacak. Türk devletlerinin Akdeniz'e açılmasında Suriye ve Kuzey Irak kritik bir önem taşıyor.
Enerji yolu Türkiye'nin elindeki en büyük koz. O yolu kesmek için 40 yıldır üzerinize terörist alıyorlar. Ancak birlikte hep beraber üstesinden geleceğiz.
Geleceğin enerji yolunu oluşturmak için Kuzey Irak'taki petrol şirketleriyle görüşeceğim. Azerbaycan üzerinden Türkiye'ye, sonra da Kıbrıs'a ulaşan yolda Kuzey Irak ve Suriye'de bizimle olursa elimiz güçlenir.
Kesinlikle. İyi haberlerinizi bekliyorum.
Oğlum bir dur. Dayı nasıl durayım? Gördün mü sen de işte.
Ne oldu İbrahim abi? Ne oluyor İbrahim?
Başkanım, eğer buradaki görevim bittiyse sizden kısa bir süre için müsaade isteyeceğim.
Bir sorun mu var? Nereye gidiyorsun böyle panik içinde?
Bir yakınım, hatta en sevdiğim Şirin. <clears throat> Bana ihtiyacı varmış, yanında olmam gerekiyor.
Tamam. Bir şeye ihtiyacın olursa haber ver.
Tamam, sağ olun başkanım. Kral kadınsın Erdem Soy.
Korkut, Gizem. Biz de durum değerlendirmesi için karargaha geçelim.
İyi olur. Ömer'le temasa geçmemiz lazım.
Bunu her gün yapmak zorunda mıyız?
En azından tedavi bulana kadar her gün.
Ya da ölene kadar.
Kan testini nerede olursan ol her gün bana ulaştır. Kan değerlerine göre sana destek ilaçlar vereceğim.
Anlaştık doktor. Sahada güç kuvvete ihtiyacım olmasa hayatta yapmazdım da. Mecbur işte. Sağ ol.
Değerlerini inceleyip 10 dakika içinde günlük ilaç ve dozları sana iletirim.
Korkut! Korkut!
Geldim, geldim Uzay, geldim. Ne oldu?
Ömer haklı çıktı. Kambur destek almış. Muhtemelen şirketten. Ölmesini engelleyip kaçırmışlar.
Almanya'daki aracı, plakasını ve adresini tespit ettik.
Tamam, o zaman şöyle yapıyoruz. Ömer'i bu işe karıştırmıyoruz. Alman emniyetine bilgi geçiyoruz.
Korkut haklı. Ömer'in Almanya'da yine kambur ve şirketle karşı karşıya gelmesini istemiyorum.
Ama Ömer hemen müdahale etmek için bu bilgileri istedi. Eğer bu bilgileri geçmezsek önemli bir fırsatı kaçırabilir ve o zaman da hepimize bunun hesabını sorar.
Ömer'le görüşebiliyor muyuz?
Tabii ki.
Ömer, karargahtayız. Kamburu kaçıranların bilgisini Alman emniyetine geçiyoruz. Sen de Türkiye'ye dönebilirsin.
Siz o bilgiyi önce bana verin, sonra Alman emniyetine atarsınız.
Başa dönmeyelim istersen. Bir kriz daha çıkartmayalım.
Çıkmaz Neslihan. Bu herif şirketin taşeronu. Ayrıca ne kadar tehlikeli olduğunun farkında değil misin?
Bu yüzden konuyu Alman emniyetine bırakalım.
Örgüt de şirket de burada çok güçlü. Kambur elini kolunu sallaya sallaya gider. Şu anda şirkete ulaşmanın tek yolu Kambur'u yakalamak.
Biraderim, bak Neslihan Hanım haklı. Yani şimdi orada tek başına nasıl olacak?
Tartışma istemiyorum, emrediyorum. Derhal o bilgiyi bana geçin.
Anlaşıldı.
Korkut, seni ilk kez Ömer'i bir operasyondan çekmeye çalışırken görüyorum. Ters bir şey mi var? Endişeli gibisin.
Yok, ters bir şey yok. Sadece orada hani biz yokken tek başına şirketle karşı karşıya gelmesini istemedim.